Boom!
Your angel of death awaits.
You can't kill me! Heroes have moral codes!
Who said I was a hero?
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Dead Space Remake'in ikinci bölümüyle beraber karşınızdayım. Ee, en son gemimiz gemimize gitmiştik. Gemimiz patlamıştı. Ve içindeki pilot ölmüştü. Yine bizim başımızdaki lider yüzünden. Bana kalsa böyle olur muydu? Olmazdı. Bana kalsa ben hiçbirini öldürtmezdim. Hepsi yaşıyor olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Oyunun senaryosu. Geçen videodaki sıkıntıları da çözdüm herhalde. Grafik sıkıntıları vardı. Bir de sesim çok az çıkıyordu. Şu an öyle bir sorun kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi me- medikal bölüme gidiyoruz. Orada sevgilimizi arayacağız büyük ihtimal. Umarım bu videoda sıkıntı çıkmaz. Çünkü geçen videoda bayağı sıkıntılar sıkıntılarla karşılaştım. Umarım öyle bir şey olmaz. Evet, selamun aleyküm. Marketimiz de var burada. Şöyle bir bakalım marketimize. Aa, yeni zırh güçlendirmesi var. Bizim envanterde ne varmış? Sessiz pek var. Kalsın ya da satsak mı? Satalım o zaman. O kadar önemli değil yani. Kendi başımız çaresine bakarız. Bu neymiş? Klasik C C rig. Ha, bu bizim ikinci oyundaki şey. Ee, bizim klasik mühendis kıyafetimiz. Giyelim bari. Bakalım nasılmış. Hoyda. Çok iyi. Bu bizim klasik mühendis zırhımız. İkinci oyunda da bununla başlıyorduk diye hatırlıyorum. Şuradan biraz mermi almamız lazım. Zırh güçlendirmesini yapmama gerek kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü bu zırhı giydik. Canımız arttı herhalde. Şurayı kıralım hemen.
Baba, sana ne oldu ya? Kırılıyor mu burası? Kırılmıyor. Eski oyunda kırılıyordu. Bu taraftan gideceğiz. Su medikal diyor. Medikal bölüme gidiyor. Bench var. Bench'e gerek yok herhalde. Kaydetmeye de gerek yok. Bu taraftan gideceğiz. Yine havalandırmalardan sesler geliyor ama. Geldik mi? Hayda. Telekinesi açıldı. Bununla istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Fırlatabiliyorsunuz. Bunlarla Necromorph'lara zarar verebiliyorsunuz. Ya da şöyle hareket ettirebiliyorsunuz. Bakalım önce de şurada loot var mı? Şu taraftan gidelim. Niye olmadı? Ha, bu tarafa hareket ettiriyormuş. Yanlış tarafı çektim. Evet. Şuraya kesin bir şey saklamışlardır. Yok, burada bir şey yok. O zaman devam edelim diyecektim. Şurada gördüm. Kaçırmam. Bunu da basalım. Abla sana... Aa.
Gotta hold the line.
Abla karar veremedi. Ölsem mi kalksam mı diye.
They all.
Abla bu el ne abla? Ha, Necromorph'un eli kalmış. Aha, Pulse Rifle veriyor. Bir an bug zannettim de bug değilmiş. Necromorph'un eli kalmış üstünde. Saplayıp öldürmüş. Geçmiş olsun abla. Yapacak bir şey yok. Hepinizi kurtaramam. Şurayı açalım. Biz nereden gideceğiz? Buradan gidiyoruz, tamam. Şurada bir kaydedelim oyunu.
Station now accessible. Thank you for your patience.
Bunları da kaldıralım. Aa, cesedi de kaldırabiliyoruz. Şu taraftan gidelim. Geldik.
Isaac,
Have you heard from Daniels? We were attacked. She ran the other way.
Ha, kepçe kulak aradı bizi.
Level two security clearance
No, nothing.
Sizi de mi
Medical's a
required.
öldürdün kepçe kulak?
slaughterhouse. They barricaded access to the morgue.
The morgue.
Yeah, but the barricade was put together in a hurry. A hydrazine tank might blow it open. Just need a detonator, like maybe a shock pad. Nicole could be through there if...
Isaac. The one who attacked us. I swear to God it was Chen.
Ya sen Chen'in adını ağzına alma bir kere.
I saw him die.
Hiçbir suçu yoktu. Tek suçu Çinli olmasıydı.
If they barricaded the morgue, maybe it was to keep something in.
Aa, objective inactive dedi. Yanlış mı yaptık? Destroy the barricade. Burayı yok edeceğiz galiba. Bir tank bul diyor. Bir de shock pad bul diyor. Tamam, buluruz, sıkıntı yok. Şuradan alınacak bir şey var mı onlara bakalım. Mermi alabiliriz. Şöyle iki tane, on iki tane alalım. Satacak da bir şey yok, tamam. Paramız kalsın, pek harcama şeyinde değilim. Kalması daha iyi. Burası neye var? Neyse buradan gidelim. Oyunun atmosferini çok güzel yapmışlar ya. Abi. İlginç. Ne derdi vardı acaba? Bu hayatta neler çektiyse. Herhalde çok borcu vardı. Neyse, mekan cennet. Evet. Ne yapıyoruz? Hala öğrenemediniz abi. Bana bulaşmayın işte. Bu kadar basit.
Level two security clearance required.
Aa, kan kusuyor.
Ah be. İnsanları hasta ettiniz be. Bu arada hikayesini anlatacağım demiştim.
Level two security clearance required.
Ee, bu bir madencilik gemisi. Ee, gelecekte tabii bizim gezegenimiz artık öldüğü için gidiyorlar başka gezegenlere maden arıyorlar. Bu büyük gemi de o yüzden yapılmış. Zaten Planet Cracker diye geçiyor ismi. Yani gezegen delici diye. O kadar büyük bir gemi ki. Şunu öldürüp hemen anlatmaya devam edeceğim. Şunu hemen öldürelim de. Öl artık. O kadar büyük bir gemi ki gezegen delebiliyor. Onlar da işte bizim bu gemidekiler de e, gidiyorlar, kırmızı bir taş buluyorlar böyle heykel gibi. Tabii ne olduğunu bilmiyorlar. Alıyorlar, büyük bir enerji yayıyor çünkü. Diyorlar ki biz bunları enerji, hani enerji kaynağı olarak kullanabiliriz diyorlar. Sonra alıyorlar. Ama fark ettik, fark etmedikleri bir şey var. İnsanları delirtiyor o taş. Beyinlerine girip insanları delirtiyor. Canavarlara dönüştürüyor. İşte şu canavarlar gibi dönüştürüyor insanları. Hani zombiler gibi ama bu sefer psikolojik açıdan, hani ısırma yoluyla değil de bulaşma yoluyla değil de eee, ş- psikolojik açıdan delirtip onları ya- yaratıklara dönüştürüyor. Hikayesi böyleydi sanırsam, yani izlediğim kadarıyla, dinlediğim kadarıyla. Onun dışında biz de işte eee, sevgilimiz bizi orada burada çalıştığı için bize bir mesaj gönderiyor. Biz de merak ediyoruz. Burayı araştırmaya geliyoruz da her şey ters gidiyor işte. Bizim hidrozin tankı bulmamız gerekiyor. Save station. Kayıt almaya gerek var mı bilmiyorum. Ha, ben ikinci silah almadım. Doğru. Ben de diyorum niye seçemiyorum onu. Biraz da bununla oynayalım ya. Bu o kadar büyük bir gemi ki içinde metro sistemi falan var.
Vacuum. Entering zero gravity.
An yer çekim yer çekimsiz ortama geçtik şu an. Uçabiliyor muyuz? Nasıl uçuyorduk? Alt çalışmıyor. Alt da ama diğer oyunlarda.
Exiting vacuum.
Heh, burada uçuyorduk, doğru. Ne diyor? Z, Z- Z'ye basıyoruz uçmak için.
Peki nasıl dönüyorduk? Oo. Aa, şu neymiş ya? Nesin sen? Kıyafet misin yoksa insan mısın? Acaba burası uyudukları yer mi? Yok ya, sanmıyorum. Burada uyuyor olamazlar. Gerçi burası medikal bölüm olduğu için belki de eee, bir iyileştirme yöntemi falandır. Anti yer çekimsiz ortamda bunları tutuyorlar. Bilmiyorum, pek emin değilim. Şu taraftan gidelim.
Exiting zero gravity.
Geldik. Şu bunları alalım hemen. Tank bu mu? Aynen tank bu, tamam.
Still holding this position.
Tankı da bulduk.
What's happening there? Did you find Nicole?
No sign of her yet. But I found some hydrazine that should work on the barricade.
Nicole'ü bulamadık daha.
I just need to find a shock pad.
Okay, work fast, Isaac.
Entering zero gravity.
Öyle bir atlama mı var ya? Ko- kop artık. Tamam. Güzel, üç üç can geldi. Nereden gidiyorduk? Buradan. Tamam. Uçma animasyonları yoktu e, birinci oyunda. Remake'inde getirmişler. Normalde zıplayarak gidiyorduk buradan.
What the hell? That shook the whole ship.
Gemi patladı.
I'll check it out.
Entering vacuum.
E burası açıktı. Ha tamam, uçmamız gerekiyormuş. Gemi patlayınca herhalde şey oldu. Şuradan inelim. Şu tarafta. Güzel dolap var burada. Gemide hala yaşayanlar var ama hiç denk gelmedik. Büyük ihtimal yaratık oldular ama. Yaşayanlar var demişler. Ya ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Ya çekimsiz ortamda ölürsün, öyle uçarsın.
God. Took one step out of the captain's nest and Chen, that thing, he almost got me.
You okay?
Exiting zero gravity.
I trapped him in a damaged escape pod. He's snarling like, this is fucked up. Hurry, Isaac.
Acele et dedi de tam okuyamadım altyazıyı. Başka bir yere odaklanmıştım. Arkamda, arkamda, arkam. Şuraya bastım. Şimdi sana yeni silahımı kullanacağım. Güzelmiş. Yeni silah artık mayın bırakıyor. Eskiden direkt bomba atardı. İkinci gücü. Yere mayın bırakıyor artık. Nereden gidiyoruz? Şurası kafasını vurduğu yer. Tamam, bundan. Geri dönüyoruz. Selamun aleyküm. Şuradan hemen markete girelim. Ee, bunu alsak mı? Şuraya hemen bakalım. Geldim tekrardan. Şuradan iki mermi daha alalım. Yeter herhalde ya. Bu çok önemli olduğu için bundan alıyorum. Ne taraftan gidiyoruz? Şuradan tekrardan gidiyoruz. Shock pad bulmamız gerekiyor. Ana laboratuvar yazıyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Hazardous anomaly detected.
Gel, gel.
Quarantine activated.
Gel. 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 Gel.
Gel. Gel. Gelme. Gelme, tamam, özür dilerim, gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme. Nereden? Buradan gidiyoruz. <laughs> Duvara sabitlemişim. Neymiş? Ama ölmeniz lazım. Ben yukarı çıkıyorum. Görüşürüz. Buradan sıkamıyor muyum? Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Gel. Tamam mıdır? Yeter bence. Yani bu kadar basit.
Quarantine lifted.
Tamam. Nereden gidiyoruz? Buraya yok, buraya değil. Bu tarafa gidiyoruz. Changing room diyor. Şematik bulduk. Stasis pack. Şimdi ne yapsak? Buraya bir şey saklamışsınız, gördüm. Şu bench'e bakalım. Kaç power node var? beş tane var. Plazma cutter'a vermeyi düşünüyorum hepsini. Tamam, yeter bence. Çünkü en güçlü silah şu anda bu. Diğer silah çok az vuruyor. Şuradan gidelim. Hatta orayı, orası beni nereye götürecek? Önce şuraya bakmamız lazım. Nicole Brennan yazıyor üstte.
Nicole?
It's me.
Ya o öldü bence ya.
Personal log, Doctor Nicole Brennan. With medication and zero G therapy, patient Harris is showing improvement. If this continues, there might be hope for the others on Angel seven.
Zero G terapi diyor. Demek ki benim dediğim doğruymuş.
However, Doctor Mercer continues to interfere.
Orada iyileştirme yapılıyor. Yani aslında o da bir şey.
He claims Harris's delusions are religiously significant. If I have to make a complaint, I will.
İyileştirme yöntemi herhalde.
I'm not losing my patient over unitology bullshit.
Zero G.
Not again.
Tracking rig signal.
Surgical log.
Doctor Nicole Brennan.
Doctor Charles Mercer.
Rig location inconclusive.
Copy to my secure terminal.
Manual rig tracking is available.
Inconclusive. Aa, yan görev açtık. Yan görev niye açtık ya? Aa, ne oluyor ya?
Ben, what in God's name is happening down there?
Precisely that. God's work.
How can you say that? These deaths at the colony, the paranoia, the hallucinations. You wanted a scientific analysis? Cause and effect? Well, it all began after they raised the marker.
What are you so worried about?
<laughs> Haha, be- bizim karakter kim konuşursa ona bakıyor.
The marker is divine.
Çok güzel yapmışlar.
We know this.
Kafasını çeviriyor otomatik.
Look, it'll be on board tomorrow. You can study it then. Put your mind at ease.
At ease? People are dying. How can that be the transformation the teachings promise?
We're witnessing a new beginning, <laughs> Terrence. For unitology, for humanity. Of course our faith is being tested. Everything is about to change.
That's what worries me. End recording. Seal entry.
Evet. O gelen herhalde üniformalı kişi yö- şey pilotlardan biri olması lazım. Yani gemiyi sürenlerden üst kademe kişi olması lazım herhalde. Bu da kıya- doktor kıyafeti vardı. Unitoloji falan dedi. Bunların uzaylıların yani şey o buldukları taşın taşa inanan kişiler olması lazım.
Vay be. Geliyorum, geliyorum. Hemen geliyorum. Geliyorum, ne olacak bakalım. Onlara şunu kullanmak daha mantıklı sanki. Acıma yok bundan sonra size. Gel. Neredesin? İplerde insan yetiştiriyorlar ya. Şurada bir kadın var. Bebekler burada mesela. Şu herhalde tekvandocu olacak. Aç kollarını. Aç kollarını. Bebek gülme sesleri geliyor. Aldık mı orayı? Aldık herhalde. Power node. Şu silahı denemedik ya. Şu silahı da deneyelim.
Daniels isn't answering her rig link.
Shock pad'i de aldık.
What's your status?
I found a shock pad I can use on the barricade. I'm heading back there now.
Nereden gideceğiz? Buradan. Buradan gidiyoruz.
Watch the voltage on that pad. I'm not losing anyone else.
Şimdi geri dönüyoruz. Herhalde patlatabileceğiz artık. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kolaydı. Gidip şu bombayı patlatalım. Sonra da bölümü sonlandırırız. Nereden? Buradan. Tamam. Şurada patlatalım.
Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, görüşürüz. İyi seyirler.